Peki paralel evrende Gözde Seda e, ne iş yapıyor olurdu?
Ee,
Yapıyordur yani.
psikolog falandır ama ah keşke oyuncu olsaydım diyordur kesin o da yani.
Ya önümüzdeki sezon için bir sürprizin var mı?
Evet. Yani bir filmimiz <laughs> olacak.
<laughs> Evet.
Onu zaten yakında hani duyulur, şu an açıklamayayım.
Görür duyarız zaten. Şimdi şey yapamıyoruz.
Ee, okuyoruz dizi için.
Okuyorsunuz. Maşallah. O kadar hoşuma gidiyor ki. Biz beraber e, işsizken beraber vakit geçiren arkadaşlarız. Birçoğumuz Şükran, Enis, Gözde falan. Daha birçok isim var. Hepimiz böyle e, şeyleri hayal ederdik. Yani işte senaryo geliyor okuyoruz diyebilmeyi. Çünkü o zaman herkes, çalışan herkes bu cümleleri kuruyordu. O yüzden çok duygulanıyorum arkadaşlarım böyle şeyler söylediği zaman. Ee, o zaman tüm sevenler için geliyor.
Evet.
Fondip! Merhaba, ayağa kalkmanızı rica edeceğim.
Merhaba. Ben bunu çalışmıştım ama heyecanlanmam umarım.
Ay inşallah.
Öyle olur. Öyle oluyor. Ben de.
İsminiz neydi?
Özgün Melisa.
Siz, siz ne iş yapıyorsunuz?
Bale öğretmeniyim. Bu arada sizi üniversite zamanlarımdan hatırlıyorum.
Aa, aa öyle mi?
Tanışmışlığımız var, evet. Evet.
Ya ki aynı dönem mi okuduk?
Ee, Aslı Bostancılar'ın bir alt sınıfındaydım. Çağdaş dans okudum.
Ha siz buradan şey burada ha beni anladım.
Mimar Sinan. Mimar Sinan mezunuyum. Çağdaş dans.
Anladım. Ben oralarda çok geziyordum siz okurken oradan şey oldu.
Evet. Hatırlıyorum. Güzel hatırlıyorum. <laughs>
Aynen tatlıydım o zamanlar. Çok pis bir şeye düştük şu an.
Hatırladıklarım bu kadar, merak etme.
Çok iyi, çok sevindim o kadar hatırlamanıza. Ee, Dila Hanım çok, pardon ben ne işim vardı canım okulda? Asla gitmedim diye. <clears throat> Buyurun sizin şarkınızı dinliyorum. İncelikler yüzünden.
Der yüzünden.
Evet.
Ler yüzünden.
Tebrikler İbrahim.
Melisa Hanım'ı alkışlıyoruz. Tuzlu suyla başla istersen.
Yok. Yok. Ben sevmem tuzlu. Ne yapayım? Limon...
Hadi.
Şunu içeyim mi?
İç.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Aynen.
Olur, bu olur.
Ee, evet buyurun.
Adım İdil.
O mesut geceyi çamların altında
Anlaştınız mı be?
Verdim bu seyri.
verdim. Hayır, çok güzel bir canım.
Tebrik ediyoruz hanımefendiyi.
Öyle güzel bir kulak, öyle güzel bir...
Alkışlayalım lütfen bir kez daha. Ben hangisi için?
En korktum şunu iç ya da tuzlu suyu. İç onu.
Sıradaki.
Merhaba.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Meltem.
Meltem Hanım, siz ne yapıyorsunuz?
Aşçıyım ben.
Ya, nerede?
Evet, maalesef. Ee, akaretlerde çalışıyorum.
Maalesef.
Hı hı.
Akaretlerde, so- şeyde, sokakta köfteci misiniz?
<laughs> Hayır, akaretlerde bir restoranda çalışıyorum.
Buyursunlar efendim.
Tamam.
Seni seni çok özledim.
Aa!
Deli gibi ara beni ettim. Böyle bir dansı vardı bunun, değil mi?
Evet. Çok teşekkürler hanımefendi.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Gayet çiçek gibi hımladınız.
Çok iyi hımladım.
Ağzınıza sağlık. Ee, alo.
Alo.
Efendim? Hangisini için?
Bunu.
Bunu için. Renklileri bana
Yok yok şunu iç şunu. Tuzlu madem o. Aa yok yok bu. Şaka yaptım. <laughs> Normalde yapamayacağım her şeyi burada yapacağım. Keyif. Oh.
az daha yapıyordum, yapmadım.
Yapmadım.
Oh, ağzımdan püskürtüyordum. Evet.
Merhaba, ben Sanem.
Sanem Hanım, siz ne yapıyorsunuz?
Yazılımcıyım ben.
Ya harika, tebrik ederim. Buyursunlar, şarkınızı dinliyoruz.
Her gece üzülmüşüm.
Yani
O yüzden her gece bu aşkın dibine düşmüşüm.
senin bak hırsına tüküreceğim ha. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Oh.
Aslında basit de şarkılar ama ben bugün yarım akıllıyım demek ki. Yapacak bir şey yok. Hangisini içeyim? Bunu içeyim. Of!
Yallah, yallah. <laughs> A benim kuzum.
Benim midem delindi.
Çok haklısın. Tamam, bilsem de bilememiş gibi yapacağım şu an.
Saçmalama artık. Madem delindi o da gitsin.
Zaten yapmam. <laughs> Yapmam zaten.
Tuana ben.
Tuana mı?
Evet.
Aa, ne kadar güzel isim.
Teşekkür ederim.
Ee, Levent Yüksel'in albümüyle ilgisi var mı?
Evet. Aynen, kesinlikle var.
Ha, şarkıdan mı esinlenmişler?
Aynen. Evet, babam demiş biri aşık olursa iler- ileride dinleyip böyle ölsün aşk acısından diye.
Babaya bak be.
Vay babaya bak.
O zaman sizin şarkınızı dinliyoruz. İnşallah Tuana'yı söylemezsiniz.
Aklıma geldi ama şu an vazgeçtim. Tamam, hemen düzeltiyorum, başka bir şey söylüyorum.
Yapayalnız böyle de olmaz ki. Hu, hu, hu. Nasıl? Evet. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
İnanamıyorum.
Ee, buyurun. Zaman geçirme, zaman geçirme. <laughs>
Ya.
Bravo, harikaydınız. Gözde Hanım. Karşılıklı olarak perişan olduk. Tabii ki Gözde kazandı arkadaşlar. İnanılır gibi değil.
Bilerek yeniliyor, bilerek. Ben üzülmeyin diye. Oy.
Ben de bulaşıkları yıkayacakmış gibi tuhaf tuhaf, tuhaf hareketler yapmaya başladım.
<laughs> Evet.
Çünkü gereğinden fazla ceza e, içmek zorunda kaldım sevgili izleyenler. E, Gözde, bitti program.
Vallahi çok güzeldi bence.
Ha, bu kadardı. Gerçekten. Bence de güzeldi.
Beğendim.
Çok tatlısınız gerçekten. Çok sağ olun. Kuzum ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten daha sık buralarda yan yana geleceğimiz günleri iple çekiyorum.
Çok mutluyum. Ben de.
Zaten yani Allah bozmasın arkadaşlığımızı.
Amin. Amin.
Ee, sizin de ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun bugün bize eşlik ettiğiniz için. Sevgili ekran başındaki izleyenler, sizlere de çok teşekkür ederiz. Haftaya biz yine aynı gün aynı saatte buralarda olacağız. Tekrar görüşene kadar iyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.